Gayet iyiyiz değil mi Furkan'cığım?
E Yani sizin gibi güzellikleri yalnız bırakmak olmaz Defneciğim.
Gerçekten mi?
Gerçekten. O zaman ben ceketimi alıp geliyorum. Kapıda buluşuruz.
Baba ya çok tatlı değiller mi?
Hı hı, çok tatlılar kızım.
Keşke biz de bir tane alabilsek.
Ama hayvan sahibi olmak büyük sorumluluk istiyor biliyor musun? Öyle kolay değil. Mesela sabah uğraşacaksın, akşam uğraşacaksın, gezdireceksin, dolaştıracaksın, mamasını vereceksin.
Sabahları bakarım da akşamları gezdiremem. Benim uykum geliyor.
Ama olur mu öyle kızım? Bak mesela hayvanı aldığın zaman sen onun hem annesi oluyorsun hem babası oluyorsun. Yani çocuk gibi düşünmen lazım. Düşünsene annen sana sabahları bakıyor, ilgileniyor ama akşamları hiç bakmıyor. Ne yaparsın?
Olmaz, üzülürüm.
Üzülürsün tabii. E şimdi bir de annene sormak lazım. Seni yetiştirirken neler çektiğini. Değil mi annesi?
Hı? Cips mi istediniz?
Yok. Sen biraz daha büyü. Barınağa gideriz. Sana güzel tatlı bir arkadaş seçeriz, olur mu?
Olur tamam.
Yavaşça dön lan.
Bak gördün ne diyor? Sokak köpekleri sürü hayvanlarıdır. Dikkat çekmek için havlarlar.
Bana öyle bir şey söyle ki Kunduzi. Şu an şuracıkta senin beynini patlatmayayım.
Ya bu belgesel çok hoştur ya.
Eve gelin lan hemen. Hemen!
Ula gördün adama nasıl saldırıyor.
Merakla bekliyorum Kunduzi. Merakla bekliyorum.
Otur ayakta kalma, beraber merak edelim.
Benim hatam. Benim hatam. Seni iyi eğitemedim. Ama merak etme. Biraz sonra bütün acılarına son vereceğim. Oho! Sizin pisliğinizi temizliyoruz burada.
Var ya, iki kere boynuma taktı bunu biliyor musunuz? Şaka değil ha. Sana kim olduğunu öğreteceğim dedi. Sahibinin elini ısırmayacaksın dedi. Firuzağa'dan Çukurcuma'ya, Boğazkesen'den Tophane'ye mahalle mahalle gezdirdi beni herkesin içinde. Sahibini tanıyacaksın dedi. Ben de eyvallah ettim. Ama benim şimdi başka sahiplerim var moruk ya. Onlar da başka bir şey dedi. Git dedi. Saldır dedi. Yok et dedi.
İndirin. La hadi indirin! Susun!
Ne oluyor lan? Kimsiniz lan siz?
Bırakın lan! Kimsiniz siz? Kimsiniz lan? Kimsiniz siz?
Git dedi. Saldır dedi. Yok et dedi.
Günaydın.
Günaydın.
Günaydın Gökçe'cim. Günaydın güzelim.
Günaydın.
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 Ne bu halin?
Hiç ya. Gökçe'nin sevmediği bir D J'in partisi vardı. Ona gittik dün gece arkadaşlarla. Bayağı özlemişim İstanbul gecelerini. İyi geldi.
Günaydın. Afiyet olsun.
Günaydın Bekir. Hayırdır?
Abdullah Timur Bey kaza yapmış.
Ne?